Selamünaleyküm. Herkese merhaba. Bu videomda SQUIDC Airdrop'u hakkında biraz bilgi vereceğim. Normal standart airdrop botunu yaptıktan sonra başarılı bir şekilde tüm görevleri yaparsanız beş yüz bin SQUIDC token alıyorsunuz. Ve getirdiğiniz referanslar da başarılı bir şekilde tüm görevleri yaparsa her referans için artı yirmi bin SQUIDC token daha alıyorsunuz. Daha sonra <clears throat> bu Squid'in Telegram grubuna girelim. Ee, daha ekstra olarak nasıl fazla token kazanabiliriz onu göstermek istiyorum. Bu SQUIDC token Binance, e, Binance değil mi de B S C altyapısına sahip olduğu için, e, ileride B S C adresimizi kullanmamız gerekiyor. Binance Smart Chain yani. Bunu da Trust Wallet'ten alabilirsiniz. Bir yukarı daha gidelim. Evet, B S C kontrat adresi de bu şekilde B S C Scan nokta com'da gösterildiği gibi. Daha sonra Telegram grubunda bu pinlenmiş mesajlara baktığımızda burada gösterildiği gibi oyun oynayarak da bu site üzerinden artı token kazanabiliyoruz. Hemen siteye giriş yapalım. Bu şekilde geliyor. Aynı Squid Game filminde olduğu gibi. Üyeliğinizi açmak için buradan ilk önce Sign Up butonuna basıyoruz. Daha sonra bulunduğunuz ülkenin lokasyonunu buradan seçmeniz gerekiyor. Daha sonra ülkeyi buraya seçiyoruz. Zaten otomatik seçili geliyor. Bunu seç değiştiremiyorsunuz. Ben şu an değiştirmeye çalıştım, değiştiremedim. Ben Almanya'da şu an yaşadığım için Almanya otomatik kendi seçti. Eğer V P N falan kullanmıyorsanız otomatik zaten kendi lokasyonunu bulacaktır. Eğer V P N kullanıyorsanız ve aktifse V P N'i kapatmanızı tavsiye ederim. O şekilde ilk önce üyeliğinizi açın. Daha sonra e-mail adresinizi standart olarak buraya. Kendinize bir parola oluşturuyorsunuz. En önemlisi burada MetaMask Wallet adres diyor. Buraya MetaMask adresinizi değil de Trust Wallet'e girerek buradan Smart Chain'i seçiyorsunuz. Buradan da kopyala butonuna basarak buradaki adresinizi kopyalayın. Daha sonra buraya yapıştırın. Abi git. Evet, MetaMask adres bölümüne buraya yapıştırın. Save ve continue diyerek de büyük ihtimalle, e, onay maili gelmesi gerekiyordu. E-mail, e-mail adresinizi onayladıktan sonra kullanıcı adı ve şifrenizi girerek oyuna giriş yapın.
Daha önce üyeliğim olduğu için login diyerek direkt giriş yapıyorum. Evet, site İngilizce gözüküyor. Buradan çevir diyerek kendiniz direkt Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. Burada da görüldüğü gibi burada şu an toplam oyuncuların oynadığı paralar birikiyor. Aşağı inerek buradan dört farklı oyundan birini seçebiliyorsunuz. Standart kırmızı ışık, yeşil ışık oyunu. Daha sonra aşağıdan da şekerleri tabaktan çıkarma oyunu. Buradan da camların üstüne atlayarak finish'e ulaşmaya çalışıyorsunuz. Ve en alttan da tabii ki oyuna ilk girmeden e, oyuncunun karşılaştığı bir oyun oynuyorsunuz. Artık <clears throat> bizim daha önceden çocukluğumuzda oynadığımız taso oyunu gibi yere atılan kağıdı ters çevirmeye çalışarak en zor oyun bu ve en çok kazandıran oyun da bu. Şöyle söyleyebilirim. Her otuz saniyede kazanabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim hemen. Zaten en başta da gösterdiği gibi her kazandığınız oyun için fark etmiyor. Bu dört oyundan hangisini oynarsanız oynayın, kazandığınız her bölüm için size kırk beş bin altı yüz jeton verecektir. Ve şu şekilde söyleyeyim. Kırmızı ışık, yeşil ışık altmış saniye sürüyor karşıya sür geçmek. Yaklaşık elli saniye ile altmış saniye arasında sürüyor. Buna da e, yanlış hatırlamıyorsam kırk beş saniye veriyorlar. otuz saniye ile kırk beş saniye arasında bitiriyorsunuz. Zaten en kolay olarak yuvarlak ve üçgeni seçtiğimiz için otuz saniye sürüyor. Bunda da aynı şekilde otuz kırk beş saniye arası sürüyor. Bu ise on ile yirmi saniye arasında sürdüğü için en çabuk ve en hızlı şekilde kazanabileceğiniz oyun bu oyun ve zor, bayağı zor. En baştan başlayayım, oyunlara kısaca göstermek gerekirse. Yani, e, Squid, Squid token'i en, e, bu şekilde daha fazla kazanabiliyorsunuz. E, ve burada Türkçesini çevirdiğimizde artık ne kadar doğru bilmiyorum. Her pazartesi hesabınızda dört milyon beş yüz altmış bin token olduğunuzda cüzdanınıza otomatik gönderiliyor diyor. Ve şu an çarşamba günündeyiz. Ne alakası varsa yarın perşembe olacak. Burada da iki saat sonra tokenlerin dağıtılma gününü gösteriyor. Yani iki saat sonra perşembe olacağı için tam anlamadım ama anladığım tek şey şu. Her başarılı oyun için siz kırk beş bin altı yüz jeton kazanıyorsunuz. Hemen en alttan başlayalım. Başlangıçtan bunu oynayalım.
Press to start, zaten basın ve başlayın diyor. Gördüğünüz gibi üçten ikiye doğru üç, iki, bir başladı. Ve burada gölgeyi bu alttaki kırmızıya denk getirmeniz gerekiyor ki oyunu kazanabilirsiniz. Aynen bu şekilde. Oyunu şu an kazandım ve kırk beş bin altı yüze aldım. Gördüğünüz gibi bakiye eklendi. Play diyorum. Kaybettiğimde neler oluyor? Gölgeyi tam aşağıdaki kırmızının üstüne denk getirmediğimde neler oluyor onu göstermek istiyorum. Rastgele bastım şu an. Evet, gördüğünüz gibi karşı taraf kazandığında bir tokat diyorum. <laughs> Eğlenceli ya. Biraz tabi pratik yapmanız gerekiyor bu gölgeyi sürekli aşağıdaki kırmızı zarfın üstüne denk getirebilmek için. İlk başlarda bayağı zor oluyor. Tekrar kazandık. Süper. Şimdi sıradaki oyuna geçelim. Hesap bakiye eklendi. Hemen bir geri tuşuna basarak bir üstteki cam oyununa geçiyorum. Başlangıç diyerek Press to start. Bize ilk önce hangi camların kırılmaz olduğunu yeşil renkle gösterecek. Sağ sağ sol sağ. Sağdaki cama tıklıyorum. Sağ sağ sol sağ sol ve geçtim. Evet, bu kadar. Bunu da kazandım. Yine kırk altı bin token aldım. Bu şekilde zekanıza güveniyorsanız bu oyunu oynayarak da sürekli kazanarak daha çabuk token elde edebilirsiniz. Hemen bir geri geliyorum. Bir sonraki oyuna. Evet, başlangıç diyelim. Tekrar oyunu da başlatalım. Press to start basalım. Buradan da hangi kutudaki şekeri çıkarmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ben direkt yuvarlağı seçerek hemen yuvarlak şekeri çıkarmaya başlayalım. Ekrana sadece basılı tutarak kırmaya çalışıyorsunuz. Şu an ekrana basıyorum. Parmağım kalın olduğu için şu an iğnenin nereden gittiğini ben göremiyorum. Yani elinizde eğer ekran kalemi falan varsa onunla yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Daha çabuk yaparsınız. O içinden geçmişim. Evet. İşte bu kadar. Ve kırk altı bin beş yüz jeton daha aldık. Hemen geri geliyoruz. Tabi buradaki kırk altı bin beş yüz jetonun ne kadar SQUIDC tokenine denk geldiğini bilmiyorum.
iki saat sonra ödemeler yapıldığında bakalım hesaba ne kadar jeton, e, SQUIDC token olarak çevrilmiş. Onu da zaten videonun altına yorumu sabitleyerek detaylı olarak anlatırım. Son olarak kırmızı ışık, yeşil ışık start diyerek başlıyoruz. En uzun bu sürüyor. Yani bu oyunu oynamak bence gereksiz. En alttaki oyunu oynayarak on on beş saniyede sürekli kırk altı bin kazanılabilir. Çünkü burada başlayasıya kadar zaten bir on saniye geçiyor ve altmış saniye var. Elimizi ekrana bastığımızda,
무궁화 꽃이 피었습니다.
evet, ekrana bastığımızda devam ediyor, bıraktığımızda duruyor.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Eh, geberdik. Ve işin en kötüsü kırmızı çizgiye yaklaştığımızda ölürseniz insanın ağzından affedersiniz çok kötü küfürler de çıkabiliyor. <laughs> Evet, bunu tekrar oynamaya gerek yok. Mantığını zaten anlamayanlar da anlamış oldu. Şimdilik bu kadar. Ben en alttaki oyundan devam ederek elimdeki jetonu yükseltmeye çalışacağım iki saat daha. iki saat sonra herhalde bir on iki bin, on üç, on iki milyon ya da on üç milyon jetona ulaşmış olacağım. Bakalım sonunda neler olacak. Her şey bu kadar şimdilik. Herkese bol kazançlar.